Ortak arkadaşlarımız aracılığıyla tanışıyoruz.
We are acquainted through mutual friends.
Çalışanın gönüllü istifası.
The employee's voluntary resignation.
Birçok engelin üstesinden geldi.
He has overcome many obstacles.
Yalnız bir hayat yaşıyor.
She lives a solitary life.
Zorluklar ihracatı kısıtlayacak.
Challenges will constrain export.
Dış ilişkiler.
Foreign affairs.
Saflaştırılmış suyu nereden satın alabilirim?
Where can I buy purified water?
Margarini tereyağı yerine kullanabilirsiniz.
You can use margarine as a substitute for butter.
Uluslararası hukuk ile tam uyum.
Full compliance with the international law.
Temiz su insan hayatı için olmazsa olmazdır.
Clean water is indispensable for human life.
Bugün roket fırlatılacak mı?
Is there a rocket launch today?
Katır gibi inatçı.
As obstinate as a mule.
Nihai raporumuzu sunuyoruz.
We are submitting our final report.
Dünyanın yok oluşu.
The annihilation of the earth.
Ülkedeki insanlar zorbalık altında yaşıyordu.
People in the country were living under a tyranny.
Evsiz adama şefkat gösterdi.
He showed clement towards the homeless man.
Hiç bu kadar tuhaf bir gelenek duydunuz mu?
Have you ever heard of a custom as strange as this?
Hükümet onu tüm haklarından mahrum bıraktı.
The government deprived him of all his rights.
Savaşın sefaleti.
The wretchedness of war.
Politikacılarımızın ahlaki değerleri yozlaşmıştır.
The morals of our politicians have been corrupted.
Bu tür davranışlarla kendinizi küçük düşüreceksiniz.
You will debase yourself with such behavior.
Sabır bir erdemdir.
Patience is a virtue.
Görgü ve gelenekler.
Manners and customs.
İnsanlara olan sadakatim.
My loyalty to the people.
Her birey farklıdır.
Each individual is different.
Kendine güven.
Self-reliance.